Selamlar güzel insanlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bilenler bilir. Hemen dediniz ki bilenler, evet dediniz, Xiaomi'nin haritalama programı Mi Home'dayız şu an. Bilmeyenler için ne anlatacağız bu videoda? Bilmeyenler için de haritalamadaki cisimler ne anlama geliyor? Ondan bahsedeceğiz. Yeni alanlar var, yeni alan dostlar var. Onlar kullanıma geçtiler. Haritalamayı yaptılar. Acayip acayip şeyler var. Değil mi? Gri bölgeleri var, tuhaf tuhaf beyaz alanlar var. Bunlar ne diyeceksiniz? Tabii ki evini tanıyanlar zamanla bunların ne olduğunu çok iyi anlayacak. Fakat bazı gri noktalar var ki onları anlamakta zorluk çekebiliriz. Normaldir. Şimdi gelin hep beraber yeni başlayanlara güzel bir anlatım olsun. Bilenler biliyor zaten. Bilmeyenlere anlatalım. Şuradan paletimizi çıkartalım. Bizim salona girdik. Bakın mutfak, hol, oturma odası, banyo, yatak odası. Fena değil. Bir haritalamamız var ve haritalamamız iş yapıyor. Haritalamamız gayet güzel iş yapıyor. Salondan başlayalım. Salondaki objeler, bilinmeyen cisimler nelerdir? Sizlerle paylaşalım. Herkes tabii evine göre bu anlatımı arkadaşlar yorumlasın ve evine göre gözünün önüne getirsin. Açalım paletimizi, kalemimizi, bir renk seçelim birlikte. Hadi bakalım burada ne yapalım? Bir yeşil çalışalım. Kapatalım. Salondayız şu an. Hemen size bakın. Çizdiğim yer bizim televizyon sehpamız. Bunlar televizyon sehpasının yanındaki normal kullanmış olduğumuz sehpalar. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar tekli koltuk. Bu arkadaş da tekli koltuk. Şunu diyeceksiniz şimdi bu ne diye. Bu bizim çok enteresandır. Kaloriferimiz arkadaşlar. E, kalorifer peteği bu. Bakın onu bile çizmiş. Şimdi devam edelim. Bakın üçlü koltuğumuz. Burada bir kütüphanemiz var. Burada bir vitrinimiz var. Burada bir vitrinimiz var. Görüldüğü üzere. Buradaki eğriliklerden bahsedeceksiniz dostlar. Burada da yine kalorifer peteği var. Şu noktalar ne diyeceksiniz? Bakın. Bunlar da masa. Bizim masanın ayakları. Üç tane ayaklı <laughs> masa mı olur? Hayır olmaz. Fakat dördüncü ayağı pek göstermemiş. Canı sağ olsun. Bu çizgi nedir? Giriş kapımız. Kapı açık şu an. İkili koltuğumuz. Şurada da bizim kapının kapandığı yer. Burası da kapı ince bir şekilde. Şimdi diyeceksiniz ki iyi, güzel. Birçoğunu işaretledik. E peki şu griler ne? Değil mi? O griler için renk seçelim. Lacivert yapmayalım. Kavun içe yakın bir renk verelim. Dostlar bu griler normalde bizim robot süpürgenin görmüş olduğu alanlar.
Fakat garibanın giremediği alanlar. Niye giremediler? Bakın şu tekli koltuk. Şurayı çizdim. Buraya eni yetmiyor. Yani e, buranın eni dar olduğu için bizim robot süpürge buradan dolaşırken buraya giremiyor. Fakat üzerindeki görüntüleme seçeneğiyle haritalamada bu gri alanı süpürülemez alan olarak görüyor. Çünkü oraya ulaşamıyor. Tabii ki harita üzerinde başka gri alanlar da göstereceğiz. Gelin şimdi biz salondan çıkalım. Herhalde salon işini hallettik. Gidelim mutfağımıza doğru. Hadi birlikte bir yine paletimizi açalım. Bir renk koyalım. Rengimiz ne olsun? İşte efendime söyleyeyim kırmızı olmasın. Pembe olsun. Hadi pembeyi yaptık, seçtik. Şimdi hepiniz tabii diyeceksiniz ki evet, bunlar bizim mutfak masamızın ayakları. Bakın bu sefer dört yapmış bitişik duvara. Çok güzel. Burada bir sandalye vardı. Çok güzel. Burada bizim bir suyumuz var. Çok güzel. Burası zaten bu şekilde arkadaşlar. L şekilde. Bunları silelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Burada buzdolabı var. Dolabımız var. Burada da tezgahımız var. Aman Allah'ım diyecek birisi. Peki bu gri bölge nedir? Değil mi? Bir de burada bir gri bölge var. Dostlar peteğin altını görmüş bu kaloriferin. Bu da enteresandır. Bakın şurayı görüyorsunuz. Bizim burada alt kısımda mutfağı kapatan böyle ne derler ona? Çerçeveler var mutfağın altında. O çerçeve biraz aşağıdaydı. Alet o kadar detaylı haritalama yapıyor ki tezgahın altını görmüş. Şu görmüş olduğunuz şu bölüm. Bakın tekrar çizelim. Görmüş olduğunuz şu gri bölüm tezgahın altı. Diğer yerde tezgahın altı gözükmüyor. Çünkü o çitalar kapalı. Bu çita düşmüştü. Şu gri yapılan yerdeki çita düşmüştü. O yani görüntülemeyle, haritalamayla altını bile görmüş. Hadi gelin yine buradan çıkalım. Devam edelim akılda kalması açısından. Holümüze girelim. Rengimizi değiştirelim. Ne yapalım, ne yapalım? Sarı yapalım. Dostlar bu nedir? Güleceksiniz şimdi. Bu bizim şurası üst katın merdiveni. Buradan merdivene çıkıyoruz üst kata. Bu da merdiven altındaki dostlar şurası dolabımız. Tekrar çizelim. Burası dolap, açık unutmuşuz dolabı. Arkadaş sağ olsun. Ee, bu dolabın sadece bir kapısı açıktı. Ona rağmen iç tarafı görmüş. Enteresan ki yine enteresan. Vallahi helal olsun. Bu da dış kapımız bizim girişimiz. Şu gri alan arkadaşlar. Şu gri alanda bizim merdivenin yanı eni on santim olduğu için, on beş santim olduğu için buraya giremiyor. Gelin şimdi hep beraber tuvalette oturma odasına gidelim de bir rengimizi değiştirelim. Bu sefer mor yapalım. Burası televizyon sehpası. Burası bizim kapı ve kapının arkası.
Birkaç yorumcu arkadaşımız sormuş, kapıyı kapatmalı mıyım, açmalı mıyım? Tamamen kapatabiliyorsanız kapılarınızı, yani kapatmaktan kastım duvara yaslayın dostlar. Ee, çok da ne diyelim, arka kısmı görmesine gerek kalmıyor. Bak şunu kapı komple kapanmadığı için bu kapımız bizim. Kapansaydı bu şekilde görmeyecekti. Kapa- kapatmaktan kastım tamamen açın, duvara yaslayın. Duvara yaslayın dostlar kapıyı haritalama yaparken. Burada oyuncak kutularımız var. Burada L koltuğumuz var. Bakın yine gri alan gidiyor şuradan ama giremiyor. Ama ilerideki gri alanı görmüş. Şimdi komik bölümler yaşayacağız burada. Onları size bir gösterelim. Dostlar banyo. Bakın. Tam alamadık. Bu klozet. Bizim klozet. Ee, yine bu tarafı gri görmüş. Diğer tarafa rahatlıkla girebiliyor süpüreceği alan. Şu gri alan, gri alanda yine kapı arkası. Çünkü tam açılmıyor. Orada bir çöp kutumuz vardı. Ondan dolayı oraya giremedim. Şimdi gelin biraz da yukarıya girelim ve videomuzu bitirelim. Rengimizi değiştirelim. Ne yapalım, ne yapalım? İşte kırmızı olsun. Gelin. Şu gri alan. Değil mi? Tuhafınıza gidiyor. Dostlar orası balkon bizim. Zaten farkındaysanız şunu bir kaldıralım. Bakın şu kırmızı çizgiyle bir sınır koyduk. Sınır koyduk ki orayı görmesin diye. Görüyor normalde de gitmesin diye. Yine gidemez. Kapıyı kapattığınız zaman zaten balkona geçemeyecek. Şu bizim akvaryum. Şurada bir müzik setimiz var yerde. Akvaryumun altı. Burada biraz halılarımız var yerde. Halılarımızı görmüş arkadaş. Bakın şurada bilgisayar masamız var ufak. Şurada da bir sandığımız var bizim. Ee, burası da şurada yatak var. Yatak komple böyle. Gelin baştan çizelim. Yatağımız şöyle bizim alt yatak odamız. Başlık tarafını görmüş şu kırmızı şekilde. Şunlar da yatağın diklemesine ayakları. Bu da tabii ki kapımız. Dostlar bu cisimler bu anlama geliyor. Tabii siz kendi evinize göre yorumlayın. Ona göre e, gözünüzle canlandırın. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Bilmeyen dostlarımıza anlatıyoruz arkadaşlar. Zaten bilen işini biliyor. Bizim de işin ehlini anlatacak bir durumumuz yok. Bir konumumuz da yok. O yüzden umarız faydalı oluyoruzdur. Dostlar, Xiaomi'nin birçok videosunu çektik. Haritalama nasıl yapılır, süpürtme nasıl yapılır, mop olayını denedik, halıda mop yaptırdık. Onları da izlemeyi unutmayın. Elimizden geldiğince sizlere faydalı olmak için böyle amatör videolar çekiyoruz. Sadece biliyorsunuz beyaz eşya bölümümüz yok. Birçok video oynatma listemiz var. Tekne tekne aksesuarları, otomobil otomobil aksesuarları, el işi yapma arkadaşlar. Ders yapıyoruz, çocuklarımızın derslerini yapıyoruz. Balık balık av malzemeleri. Yani aklınıza gelen her şeyi, her deneyimimizi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Dostlar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Sizleri seviyoruz.